47 sanığın yargılandığı Yenidoğan Çetesi davasının 3. gününe damga vuran yoğun bakımda tutulan bebeklerin entübe gösterildiğine yönelik itiraf. Bir hemşire, çete lideri olarak yargılanan Doktor Fırat Sarı'nın SGK'dan daha fazla para alabilmek için bebeklere entübe göstermeleri yönünde talimat verdiğini anlattı. Kalp masajı yap, olmadı fişini çek gibi konuşmaları ses kayıtlarına yansıyan bir başka hemşire de kendini sonuç değişmezdi, bebek yine eks olacaktı diye savundu.
Fırat Bey paraları motivasyon amacıyla gönderdi. Dosya medya tarafından çok dallanıp budaklandı. Böyle bir örgütün var olduğunu düşünmüyorum. Varsa da ben üyesi değilim.
Paralar motivasyon içindi dedi. Bebek ölümleri haberleştirildiği için gazetecileri suçladı. Yenidoğan davasının 3. gününde sanık avukatlarıyla mahkeme başkanı arasında gerginlik yaşandı.
Mahkemeyi ben yönetiyorum, siz değil.
Biz Bakırköy'de yargıçlar var demek istiyoruz.
Biz de adaleti sağlamak istiyoruz.
47 sanıklı Yenidoğan çetesi 3. kez hakim karşısındaydı. Duruşma sabah 10.30'da başladı. Kürsüde tutuklu yargılanan hemşire Cansu Akyıldırım vardı. El altından ilaç satışı yapıldığı ve hasta dosyalarının değiştirildiğine dair tapelerde yer alan konuşmalar soruldu.
2023 sonlarına doğru sabah Fırat Sarı beni aradı. Hasan Basri ve Hakan Doğukan Taşçı'nın ilaçları sattıklarını söyledi. Ben bunu gözümle görmedim. Hasta dosyalarını taburcu dosyasına koymuyorduk. Bebeğin entübe olduğunu sisteme eklemiyorduk.
İddianamede yer alan çete elebaşı Fırat Sarı ile arasındaki para trafiği de soruldu. Akyıldırım dağıtımı nasıl yaptığını anlattı.
Medisens şirketinden Fırat Bey aylık olarak bana toplu bir para atardı. Ben de bunu hemşirelere kıdemine göre dağıtırdım. Birinci hastanesinde çalışırken de böyleydi.
Birçok skandal görüşmede adı geçen hemşire Çağla Durmuş da Fırat Sarı'nın talimatıyla bebeklere entübe gösterdiklerini itiraf etti.
Fırat Bey hastalarda dosyada değişiklik yapmanızı istermiş. Nasıl bir değişiklik?
Şöyle yani, Fırat Sarı hastayı entübe göster derdi.
Olması gereken ne?
Hasta neyse onu göstermek.
Burada Fırat Sarı'nın amacı neydi?
Daha fazla kazanç.
Biz bütün bebekleri söküp öldüreceğiz hocam diyorsun. Ne diyorsun?
Hastane enfeksiyonu vardı. O konuşmam benim serzenişimdi. Hekimler ne söylediyse onu uyguladım.
Sanıkların avukatı tutukluların serbest bırakılmasını talep etti. Mahkemeye ara verildiğinde tansiyon yükseldi. Davayı izleyen avukat çift sanık Doktor Dursun Er Yılmaz'a bizim de bebeğimizi öldürdün, yargılanacaksın dedi. Salondan çıkarılmaları istendi.
Bebekleri öldürürken utanmadınız mı?
Kalp masajı yap, olmadı fişi çek denilen Kaya bebeğin ölümünde ihmali olduğu belirtilen hemşire Damla Ataksa suçlamaları kabul etmedi.
O gece shift olarak Batuhan'ı bıraktığım için Kaya bebeğin ölümünden sorumlu tutuluyorum. Ben de orada olsaydım sorun değişmeyecekti. Yine bebek eks olacaktı, yine ihmalden sorumlu tutulacaktım. Batuhan fişi çekmesini yaşamaz diye söyledi.
Yoğun bakımdaki güvenlik kameralarının başhekim tarafından söktürüldüğünü anlatan Atak, Kaya bebek için ilaç aldırıldığından da haberinin olmadığını öne sürdü.
Çek fişi dediği öne sürülen Doktor Rıza Keykubat da sanık kürsüsündeydi. Kendisine iftira atıldığını iddia etti. 10 yaşında oğlunu gerekçe gösterip tahliyesini istedi. Kaya bebeğin ailesinin avukatı tepki gösterdi. Baba bebeğini morgdan bisküvi kutusuyla alıp 1,5 saat taşımak zorunda kalmıştır. Kimse duygu sömürüsü yapmasın dedi.